Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, Ersoy liderim kaydederken ben de tabii ki benim de kaydetmem gerektiğini düşünüyorum. Hemen buradan bir kayıt işlemine başlayalım. Gerçi Ersoy liderim siz alıyorsunuz. Sorun yok. Siz oradan tekte alırsanız sevinirim. Ben buradan kaydetmeyeyim çünkü buralar karışacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika içinde başlıyorum. Sizden ricam, gene katılım sağlayacak olan ekiplerinizden biri varsa çok hızlı bir şekilde buraya dahil etmenizi rica ediyorum. Çünkü geriye dönük bir açıklama yapmayacağım. Ortalama otuz otuz beş dakika sürecek olan bu toplantımızı tam süresinde bitirmeyi planlıyorum. Bugün özellikle sosyal medya tarafında görünürlük, sosyal medya tarafındaki eksiklerinizin tamamının kapanacağı ücretsiz bir eğitim olacak. Ve bu noktada sizden sadece küçük bir ricam var. Kameralarınızı açık tutmanızı rica ediyorum. İkinci seçenek olarak da Instagram sayfanıza bunları tek tek uygulamanızı rica ediyorum. Uygulamayan arkadaşlarımdan Ersoy liderim beşer bin lira toplayın lütfen, olur mu? Siz oradan takipçi kalın. Evet arkadaşlar, bugün özellikle sosyal medyada görünür olmayla ilgili, soğuk pazarla ilgili bir konu işlememiz lazım. Neden? Çünkü bizim en büyük çevremiz sosyal medya. Bu noktada sosyal medya üzerinden birçok birçok arkadaşımın bir e, aday oluşturduğunu ve oradan dikkat çektiğini biliyorum. Özellikle Aktif Kadınlar Kulübü'ndeki değerli arkadaşlarımızın sosyal medya tarafındaki paylaşımlarından sonra profilleri incelendiği zaman burada sizin de eksiksiz bir şekilde o insanları içeri almanız adına ben nacizane deneyimlerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Bugün sizinle paylaşacağım bütün hususlar şu anda Türkiye ve dünyada Instagram'ın en güncel halini ve Instagram'ın özellikle kendinize menfaat güttüğünüz bu noktada size en faydalı olan yerlerini özellikle seçtim. Neden? Çünkü bunların size faydaya dönmesi lazım. Bu tarz bir eğitimi e, inanın ben ücretli satın aldım. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu bedeli ödedikten sonra bunu paylaşmak çok önemli. Kendi adıma, beni izleyenler adına sosyal medyayı nasıl kullandığımı görenler oluyor biliyorsunuz. Ve bu noktada ben sizin özellikle bunu en iyi şekilde kullanmanızı rica ediyorum ve artık startı veriyorum. Şu anda tam on dokuz kişiyiz. Ersoy liderim, siz geri planda arkadaşlarımızla ilgili süreçleri yönetirseniz sevinirim. Buradan başlıyorum. Bismillah diyorum. Evet. Nereden başlıyoruz? Çok özür dileyerek bir şey söylüyorum. Bir dakikanızı rica edeceğim. Paylaşımı durdurdum.
Evet, ekrana geldi mi arkadaşlar? Bir onaylayabilir misiniz beni Ersoy liderim?
Geldi. Evet.
Tamam Betül liderim. Teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yine yetiştiniz bana. Evet arkadaşlar, sosyal medyada görünür olmak nedir? Günümüz çağının sosyal medya tarafı özellikle biz ve bizim liderlerimiz için önemli birer kriterdir. Ve bu kriterleri yerine getirebilmek adına, Instagram'ı doğru kullanabilmek adına lütfen bugün söyleyeceğim konuları tek tek not almanızı önemli rica ediyorum. Buradaki konular çok önemli. Evet, sosyal medyada görünür olmak. Özellikle biz şu anda network marketing sektöründe olduğumuz arkadaşlarımız için en önemli ağımız bizim Instagram ağı. Yani bu Facebook'tan bile çok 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 daha can alıcı bir bölüm. Instagram şu anda bu sektörün içerisinde özellikle network marketing olsun, ister sağlıkla ilgili olsun, insanların sosyalleşme adına, iş arayışları adına çok önemli arz ettiği bir durum söz konusu. O yüzden bugün size daha çok Instagram'ı detaylarıyla paylaşıyor olacağım ve akabinde bu detaylarıyla beraber beraberinde kullanabileceğiniz materyalleri de vereceğim size. Konu başlıklarımızı kısaca bakalım neler varmış. Instagram sizin için ne kadar önemli? Onu bir anlatıyor olacağım. Özellikle network marketing işimizde nasıl büyütürüz? Yani Instagram'ı kendi işimize nasıl empoze edip işimizi nasıl büyütürüz? Bunun üstünde duracağım. Network marketing tarafından yapılan en büyük hataları da bugün size gösteriyor olacağım. Çok çok dikkatinizi çekecek. Hatta bunu çok liderim e, ilk söylediğim zaman aa gerçekten böyle mi, bu böyle mi dediğinde inanın bunu sorgulama aşamasına geldiğinizde size ne kadar çok faydayı görece-, gö-, göreceğinizi bir kez daha altını çizeceksiniz. Profil ve ana sayfanın önemi, bunun altın, bunun üstünden geçeceğim ve bunun beraberinde tasarımlarınızı bir platforma yani Canva'da nasıl kullanabileceğinizi anlatırken son olarak da içerik planlama ile ilgili birkaç hususu anlatıp konuyu toparlayıp bugün bu eğitimi, bu sunumu bitiriyor olacağım. Tabii ki burada en önemli şey ne dedik? Az önce size bahsettiğim gibi Türkiye'de Instagram kaç kişi kullanıyor? Yani bu noktada Facebook sayısı yetmiş milyon iken Instagram kullanıcısı şu anda çok ciddi bir rakam ile elli milyon gibi çok ciddi bir abone sayısı ile sektörde şu anda imzasını atmış. Özellikle hesapların bu noktada işletme hesabı olması çok önemli. Ve bu işletme hesaplarına her ay yüz otuz milyon üzerinde ürünlerle ilgili reklamlar yapılıyor ve işiniz büyütülüyor. Yani bu ne demek? Eğer bu işi gerçekten buradaki bulunan liderlerim kendi nezdinde yapmak istiyorlar ve bunları işlerini büyütmek istiyorlarsa Instagram sayfasının güçlü olma zorunluluğu bir defa bir şarttır burada. Evet, Facebook bunun arkasından geliyor mu? Geliyor ama daha çok şu anda böyle bir beyin fırtınası yapsanıza. Gün içerisinde Instagram'a kaç kere giriyorsunuz? Facebook'a kaç kere giriyorsunuz? Zaten burada cevabını alıyor olacaksınız. Özellikle elli milyon gibi çok ciddi bir potansiyeli olan Ve Instagram'ı Türkiye ve dünyada çok fazla kullanan bu sektördeki insanları yakalayabilmeniz adına her noktadaki profilinizin eksiksiz bir şekilde olma zorunluluğu vardır. Çünkü insanlar buradaki postlardan, alışverişlerden ve buradaki paylaşımlardan bir karar veriyor. Ve bu karar sizin eğer bir holistik alanda ise holistikle ilgili bir destek alıyor. Eğer bu iş alanında ise iş veya bir şeyleri satıyorsanız veya bir şeylere reklam ediyorsanız burada insanlar sizi süzüyor, bir süzgeçten geçiriyor. O yüzden siz Instagram sayfanızı başından sonuna eksiksiz bir şekilde kullanabileceğiniz bir platform oluşturduğunuzda inanın kendiliğinden bu sistem gelişiyor ve siz artık oradan bir soğuk pazarla ilgili insanları üstünüze çekmekte birebir işinizi büyütmede yardımcı oluyorsunuz. Peki bununla beraber özellikle hani bahsettik ya networkerların en çok yaptıkları hatalar. Hatta bazı zaman e, kendi kollarımdaki bazı arkadaşlarımı uyardığım oluyordu. Bakın bunlardan birkaçına değinelim. Örnek veriyorum. Buradaki arkadaşların profillerini ben yakın zamanda güncelledim, aldım. Forever Living, Pelin Çalışkan. Ne demiş? Sağlık ve güzellik ile ilgili. Bakın buradaki X işaretini görüyor musunuz? Buradaki X işaretinin özellikle firma isminin kullanımı çok sıkıntılı arkadaşlar. Bunun birkaç sebebi var. Buradaki en önemli iki sebebini söyleyeceğim. Bir, firmaların isimlerini kullanmak bir defa şirketler açısından telif hakkında çok problem yaşarsınız. İki, kişinin sizi merak etmesi. Burada amaç güttüğümüz için bu arkadaş şu anda ilk profilde "Aa, ben Forever'ı biliyorum, işte Forever Link'i ben biliyorum" deyip bir şekilde bunu kendi müşterisinde kendini uzaklaştırma ile ilgili bir yola geçiyor. Hatta bu noktada çok büyük bir sıkıntı. Sizden ricam buradaki örnek profili özellikle not almanızı rica ediyorum. Kendi profilinizin içerisinde şu anda mevcut A M N şirketinin bir distribütörü olduğunuzu düşündüğüm için, varsaydığım için burada A M Net veya benzeri hiçbir şey yazmamanızı ama bunun neler olduğunu birazdan size tek tek notlarda anlatacağım. Bakın ikinci örneğe geçiyorum. Ne demiş? Herbalife'la kilo kontrol Hülya. Bakın firma ismi vermiş. Kilo kontrol olduğunu söylemiş ve en sonda ismini yazmış. Altına da ne yazmış? Sağlıklı güzel ürünler gibi bir açıklama yapmış. Bu da eksik ama buradaki en büyük eksik ne biliyor musunuz? Bakın sol taraftaki bayanın profilini görüyor musunuz? Sadece bir yüz var. Net bir şekilde çekilmiş. Bunda sorun yok ama alt tarafta bir problem var. Peki yan taraftaki Hülya Hanım'ın profilini kontrol ettiniz mi? Bir aile fotoğrafı ve bunu böyle sanki e, hani yapıyormuş gibi, mış gibi gösteriyor. Bu noktada daha profesyonel gözükebilmek adına Ve bunun insanların sizi inceleyip görebilmesi adına buradaki dikkat etmeniz gereken husus neymiş? Belirgin bir şekilde güzel bir fotoğrafla karşıdan fotoğraf çekilmesi ve profilinizin tek başınıza kendi fotoğrafınızı koymanızı tavsiye ediyorum. Diyeceksiniz ki Nurettin Bey, biz sizin profilinize baktık, eşinizde bir fotoğraf var. Evet, çünkü eşim de benim aynı işi yapıyor. Eşimle beraber ben ailece bu işi yaptığımı ve benim şu anda radarımda bu işi karı koca yapanların üstümü çekmeyle adına bir strateji uyguladığımı buradan belirtebilirim. Ama Betül Hanım'ın profiline baktığınızda veya Ayşe Hanım'ın, Ersoy Bey'in profiline baktığınızda emin olun orada tek göreceksiniz. Neden? Çünkü doğrusu bu arkadaşlar. Özellikle buradaki iki husus çok önemli. Burada fotoğraf profillere çok dikkat etmeniz lazım. Diğer konuları da bir sonraki slaytta geçeceğim. O bir sonraki slaytımız da burada. Neymiş? Kullanıcı adı oluşturmak. Yani buna nasıl biz nüfusta bir e, nüfus kayıt örneğimiz veya nüfus kimliğimiz varsa dijitalde de bir dijital kimlik oluşturma zorunluluğumuz var arkadaşlar. Özellikle profilimizi kendimizi yansıtacak doğru verilerle doldurmamız lazım. Hemen geçiyorum. Ne varmış? Bakın en üstte görüyor musunuz arkadaşlar? Adım, soyadım, bir girişimci olduğum, e-ticaretle ilgilendiğimi ve online bir ticaret uzmanı olduğumu söylediğimde kişi bu profili eğer otomatikman aramaya girdiğinde ister girişimci yazsın, ister bir e-ticaret yazsın, ister bir online ticaret yapsın, her platformda ben karşısına otomatikman çıkıyor olacağım. Neden? Çünkü bu arama motorları Instagram'da bu şekilde çalışıyor. Gelelim fotoğraf bölümüne. Az önce bahsettiğim gibi ben güçlü bir imaj, aile imajı ve eşimin de bu işi yaptığını gösterebilmek adına stratejik olarak önden çekilmiş güzel bir fotoğrafımızı yükledim ben Betül Hanım'la beraber. Niye? Çünkü karı koca olan çiftleri üstüme çekiyorum. Hatta geçtiğimiz hafta bir karı koca ile görüşme sağladık. İnşallah çok yakın zamanda onları da aramızda göreceğiz. Peki gelelim diğer konulara. Bakın hemen fotoğrafın altındaki bölümü görüyorsunuz değil mi? Bir girişimci olduğumu anlatıyorum. Özellikle Adana, Hatay, Mersin ve o bölgede bir çalışma yürüttüğüm için insanların algısını oluşturabilmek adına kendim nereli olduğumu yazıyorum. Doğrudan satış uzmanlığım, yeni nesil e-ticaret ve buna benzer açıklamalarımı da alt tarafı doldurduktan sonra neticede insanları ilk profilimden vurmaya çalışıyorum. Burada önemli olan husus şu, özellikle şu en başta belirtmiş olduğum Nurettin Kekeç girişimci e-ticaret online olan tanımı sizin kendiniz oluşturmanız lazım. Örnek veriyorum, gene eşimin üzerinden örnek vermek istiyorum. Betül Kekeç holistik beslenme uzmanı söylüyor. Kişiler Instagram sayfasında holistik alanda bir kişi bir iş veya bir sağlıkla ilgili bir şey aradığı zaman Kilo kontrolü aramak istediğinde Betül Hanım tık hemen önlerine düşecek. Bu da avantaj sağlayacak. Geri kalan profilin içerisinde de kendini holistik alanda konumlandırdığı için kendi profilinin içerisinde kilo almayla ilgili bir şeyler yazabilir. Kilo kontrolle ilgili bir şeyler yazabilir. Holistik alanla ilgili bir şeyler yazabilir. Otomatikman bu özellikle ekrana giren ve sayfayı açan her kişinin bir Betül Hanım'ın holistik uzman olduğunu, ilk görüşte bunun ne olduğunu anlıyor arkadaşlar. Otomatikman bu insanları üstünüze manyetik bir e, mıknatıs gibi çekiyorsunuz ve sizin müşteri oluşuyor. Gelelim diğer ayaklara. Bakın fark ettiniz mi? Profesyonel pano diyor. Bu ne demek? Şimdi Instagram'da iki türlü hesap var. Biri kişisel, biri işletme hesabı. Genelde biz bu işi yürüten arkadaşlarımız özellikle hikayeler bölümü, bakın şuradaki daireler var ya, hikayeler bölümünü kullanabilmemiz için, sponsorlu bağlantıları paralı bir şekilde çıkabilmemiz için ve daha çok kitleye oluşmamız için profesyonel pano, yani kendimiz işletme hesaplarını döndürürüz. Bunu döndürmenizde bir sakınca yok. Herhangi bir Instagram ücret üretmiyor. Siz ne zaman sponsorlu bir şekilde çıkmak istediğinizde ve bunu kullanmak istediğinizde bunu bir defa işletme hesabı yapmanız gerektiğini özellikle bildiriyorum. Buradan da dikkatinizi çekmenizi rica ediyorum. Peki gelelim profil incelemesine. Şimdi farz edin dışarıdan bir arkadaşınız sizi incelemeye tabi tuttu. İlk baktığı yer neresiydi? Bir, isim. İki, fotoğraf. Üç, açıklama. Dört, ilk yaptığı şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen şuradaki daire içerisinde bulundurduğumuz hikayelerin içine girip sizin orada ne yüklediklerinizi gösteriyor. Bakın fark ettiniz mi? Çok yakın zamanda Fokus Akademi ile ilgili bir dosya hazırlamışım. Kendim dahil aldığım sonuçlarımla ilgili, mezoterapi ile ilgili ürünler koymuşum. Yanına hemen gene sonuçlarla ilgili bir açıklamada bulunmuşum. Onları da kısa hikayelerimi oraya yüklemişim. Bir de bu zamana kadar ne kadar toplantı yaptığımı gösteren flyer'larımın bulunduğu bir iş profili imajı yaratmışım. Yani neymiş? Kişiler sizi analiz etmeye başladığı zaman buradaki karelerin hepsini tek tek basıp orada sizin ne yapmanız gerektiğini veya ne yaptığınızı arkadaşlar inceliyorlar. Bunu niye yapıyorlar? Psikopatlık olsun diye mi? Tabii ki hayır. Sizi analiz etmek istiyorlar, sizi tanımak istiyorlar ve sizi güvenmek istiyorlar. Soru şu. Sıfırdan görüştüğünüz bir kişinin size güvenebilmesi için sosyal medya tarafında güveni telkin etmeniz için bu bilgileri şeffaf bir şekilde paylaşmanız mı faydalı olur? Yoksa e, ekrana bir tane kedi köpek fotoğrafı koyup hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir hikaye bilgisi yapmadan bir şey paylaşmanız mı insanlar üstünü çeker? Tabii ki birincisi, bu noktada ne kadar çok şeffaf olur, ne kadar çok bu işi yalın bir şekilde insanlara aktarırsanız bu işten çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Ve bu noktada siz lütfen burada elinizden geldiği kadar dijital kimliğiniz olan, dijital oluşturduğunuz buradaki Instagram sayfanızdaki bu bilgileri lütfen tek tek inceleyip sık dokuyarak yapın ve bu bize bir fark yaratacağını buradan altını çiziyorum. Bunların geriye dönük dönüşümlerini size soruyor olacağım. Buradan da karşılıklı bunu istişare ederiz. Bakın burada da bir link seçeneği var, görüyor musunuz? Bu linki tıkladığınızda kendiniz bir işle alakalı veya bir sağlıklı beslenme ile ilgili bir link de oluşturabiliyorsunuz. Hatta bazı liderlerimiz form istedi benden. Form hazırladık, oraya yükledik. Kişiler kişisel kendi formlarını doldurarak oradaki kişiler üzerinden bilgileri toplamak için de buraya kullanabilirsiniz. Yani bu ne demek? Dijital kimliğiniz içerisinde bazı profilleri düzgün kullandığınızda bazılarına işi gösterebilir. Bazılarına da bu noktada işinin dışında belki de bir form toplamanız gerekebilir, bir şey izletmeniz gerekebilir. Buradaki bütün materyalleri kullanmanız lazım. Eminim ki buradaki birçok arkadaşım burada anlattığım birçok şeyi bilmiyorduk. Neden? Çünkü bunun gerçekten biraz üstüne gidilmesi lazım arkadaşlar. Araştırılması lazım. Ve bu noktada ben bu görevi üstlendim. Niye? Çünkü buradaki Pro Business'taki bütün liderlerimi tek tek iyi tanıyorum. Ve buradaki bütün liderlerime bir faydaya dokunabilmek adına oradan oluşabilecek bir müşteri, bunun da beraberinde bizim de kazanabileceğimiz, hepimizin kazanabileceği bir ağ sistemi olduğu için bu faydayı lütfen kendi ekiplerinizdeki arkadaşlarınızı da kopyalamanızı ve onları da bu şekilde konumlandırmanızı önemli rica ediyorum. Peki dijital kimlikte en son neresi kalıyor biliyor musunuz? Bakın tam en son nokta en alt kısım, yani sizlerin paylaşımda bulunduğunuz ilk üç tanesi devamlı insanların markajı altında. İnsanlar bu profillerin içine girip bunları kurcaladıktan sonra sizin en üstte koyduğunuz üç tane video, üç tane görsel, gönderi, bunu ne derseniz deyin, sizi oradan markajı alıyor ve sizi oradan izlemeye çalışıyor. O yüzden insanları üstünüze çekmeniz adına eğer bir kişiyi üstünüze çekmek için bir oltanın ucuna bir yem koymak istiyorsanız işte o yemin adı burası. Yani ne demek? Kişi size holistik alanda bir şey görmek istiyorsa holistik sonuç gösterebilirsiniz. Kişiye işle ilgili bir şey gösterebilirsiniz. Aile profili çizmek istiyorsunuz, aile profili çekebilirsiniz ve özellikle bu üç profili sabitlediğiniz zaman, onları sabitlemeyi de gösteririm size bir ara. Sabitlediğiniz zaman oradaki fotoğraflar sabit kalacak ve kişiler sizi oradan analiz etmeye devam edecek. Evet, dijital kimlikte söyleyeceklerim bu kadar. Bugün şu anda gördüğünüz bu kayıt altına da alınıyor. Bunu geriye dönük bunların üstünden geçerek kendi eksiklerinizi buradan tamamlayabilirsiniz diyorum ve sunumuma devam ediyorum.
Peki ya Nurettin Bey, o kadar şey paylaşıyorsunuz, görüyoruz, flyer'lar hazırlıyorum. Fark ediyor musunuz? Bazen bunu real video yapıyorum. Böyle e, çeşitli animasyonlar çıkıyor. Bazen işte çok değerli liderlerimin kazandıkları liderliklerle ilgili flyer'lar hazırlıyorum. Veya bazen bazı videolar hazırlayıp paylaşımlar yapıyorum. Toplantı gündemimizle ilgili flyer'lar hazırlıyorum. İnanın bunların hepsini kullandığım tek kanal Canva. Canva programı şu anda Instagram'da harika tasarımlar hazırlamak için dünyanın en çok üreten ve tasarımı platformu en basit olan bir platform. Çok pahalı bir şey değil. Yakın zamanda ben e, bir lisans satın aldım. Yaklaşık bir dört beş ay oluyor. Toplamda bin lira gibi, hatta sekiz yüz dokuz yüz lira gibi çok komik bir rakamla yıllık bir Canva ücretini ödediğiniz zaman pro şeklinde Canva'yı yüzde yüz, tamam mı? Telif hakkını ödedikten sonra yüzde yüz bir şekilde kullanıyorsunuz ve bunu istediğiniz profillerde oluşturabiliyorsunuz. Kişi yere geldiği zaman kendi profillerinizde, reklamlarınızda, ekiplerinizde vesaire bu Canva programı ile ilgili muhakkak YouTube kanalından çeşitli videoları izleyerek bunların ücretsiz sürümlerini şimdilik kullanıp pratik yaparak bu Canva'yı hayatınıza empoze etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Diyorum ya, bir sürü dosya var elimde. Hiç geriye dönük, hiç zorlanmadan bütün dosyalarımı kullanıyorum. Hatta şu anda gördüğünüz bu slaytı bile Canva'da hazırladım. Bütün renk paletine kadar güçlü bir kombinasyon veriyor size ve sizin faydanıza büyük fayda sağlayacağını altını çiziyorum. Hakkını veren bir program ve inanın Türkiye'deki fiyatı çok komik. yedi yüz sekiz yüz lira mı bin lira civarı bir para ödeyeceksiniz ve siz burada çok ciddi bir şekilde üretim yapacak, insanlarda fark yaratmaya devam edeceksiniz. Peki son olarak ne kaldı arkadaşlar? Tabii ki içerikler. Muhakkak içeriklerin içerisinde insanları çağıran metinler kullanmamız lazım. Örnek veriyorum, paylaşılan metinlerde başlık ve açıklama. Özellikle kişilerin üzerinde oluşturduğunuz algı ve bu algının üzerinde konumlandırdığınız nokta bir holistik alansa doğru cümleler kullanmanız lazım. Bakın şurada çağırma metni olarak bir tane örnek vermişim. Ne demişim? Öğrenmek istiyorsanız tıklayın. Veya daha fazla bilgi için tıklayın. Bu ne demek? Kişilere bir komut yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yani kişi sizin oluşturduğunuz içeriğin içerisinde sizi bulabilmesi adına ona bir komut yüklediğiniz zaman işte bazen bu Instagram'da hani böyle kutucuklar koyuluyor ya, işte bir açıklama yapın, evet'e basın, ankete katılın. İnanın bunların hepsi size veri olarak geri dönüyor ve bu noktada sizin bu paylaşımları yaptığınız andan itibaren kendiniz G T I diyoruz buna, Call to Action diyorlar. Bunu kendi eylemleri üstünüze çağırdığınız andan itibaren insanlar üstünüze çekiyorsunuz ve istediğiniz yerine geliyor.
Gelelim son olarak günde kaç defa içerik paylaşmanız lazım. Aslında bunun bir istatistiği yok arkadaşlar. Doğru istatistik nereden biliyorsanız doğru istatistik mevcut hesabınızın içerisinde mevcut etkileşim içinde olduğunuz insanların sizin fotoğraflarınızı ve videolarınızı izleme sürelerine bakmanız lazım. Ama bir standart isterseniz bana, ya Nurettin Bey siz ne yapıyorsunuz, nasıl paylaşımlar yapıyoruz dediğimde ben işimle alakalı özellikle günde minimum bir iki tane hikaye, bir kere real, real video, real videoyu kesinlikle kullanıyorum. Bunu devamlı paylaşıyorum. Bazen de gönderi kaydır yaparak insanların algısını yaratmak, daha çok sayfamda bulunması için onu da kaydederek daha çok benim sayfamda süreye yükseltip daha çok insanın gözü önünde bulunabilmem için bunu kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle günde veya haftada bu içerikleri kendiniz az önce bahsettiğim Canva programında bunu çok basit yaparak, bazen insanlara soru sorarak, bazen farkındalık yaratarak, insanların sadece dikkatini çekmek değil, aynı zamanda onları üstünüze algıla-, algılayabilmeniz adına bu paylaşımları arttırmanız lazım. Burada her şeyi alenen açık bir şekilde vermemeniz lazım. Neden? Çünkü kişi istediğine ulaştığı zaman bir defa sizden alacağını bitirmiş oluyor ve bu otomatikman sizi ondan uzaklaştırıyor. Ama kişinin ya, ya düşünsenize bakın şöyle küçük bir örnek vereyim. Farz edin bağırsaklarla ilgili bir problem var. Şimdi ben size hiç ürünü anlatmadan sadece şunu söylesem. Ya işte Betül Hanım, öyle bir ürün kullanıyorum ki hem bağırsaklarıma faydalı geliyor hem de on milyon faydalı bakterimi vücuduma alarak sağlıklı bir birey haline geliyorum. Ya şimdi ben burada bir marka ismi kullanmadan ve bu marka ismini kullanmadan Betül Hanım'a sunum yaptığımı düşündüğümde Betül Hanım'a neyi düşündürdüm? Aa, acaba bu ürün ne? Faydayı anlattık. Bağırsaktan iyi geldiğini söyledik. on milyon faydalı bakteri olduğunu ve mutlu olduğumu söylediğim andan itibaren sizce karşıdaki kişi bana ne diyecek? Bir soru soracak değil mi? İşte o soruyu sordurabildiğiniz zaman kişiler üzerinde artık bir etki yaratıyorsunuz. Bir bağ kuruyorsunuz ve bağ kurduğunuz kişiler sizinle irtibata geçiyor. Ama bunun tam aksini kişilerin üzerine bir satış algısıyla çıkarsanız, şöyle düşünün. Aynaya lütfen bakın arkadaşlar. Bugün bu toplantı bittikten sonra geçin aynanın karşısına. Kendinize bir şeyler satmaya çalışın. Kişiler birbirlerine bir şey satmaktan hoşlanmaz. Ama bunu bir fayda şeklinde kendinize anlatırsanız inanın siz bile kendinize bu faydayı anlatır, kendinize satış Bulabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha çok ürün konseptinde, paylaşımlarda, açıklamalarda ürünle ilgili detayı veriyoruz. Ama içerik anlamında şirket, işte marka vesaire bunları vermeden insanlara farkındalık yaratarak, faydalarını göstererek insanlara üstümüze çekip satışlarımızı kapatmamız lazım. Bu örnekleri istediğimiz kadar çoğaltabiliriz arkadaşlar. Evet, bugünkü özellikle toplantımın, eğitimimizin son aşamasıydı bu. Ee, ben elimden geldiği kadar şeffaf bir şekilde anlattım size bu konuları. Neden? Çünkü biz paylaşıma açık insanlarız ve bu noktada paylaşıma açık olduğumuz bu noktada sizden sadece en çok rica ettiğim nokta şu. Mevcut aldığınız bu eğitimleri şu anda buraya giremeyen, katılamayan, özel nedenlerden dolayı veya önemli değil, hiç fark etmez. Bunu kendi ekip arkadaşlarınıza da bir şekilde empoze ettiğiniz zaman doğru bir profilde sosyal medyayı iyi kullandığında, özellikle soğuk pazarı güzel kullandığında yüzde yüz faydayı edeceğinden eminim. Nereden mi biliyorum? Çünkü ben de kendim tecrübe ettim. İnanın bu size faydaya dönecek. Bu noktada e, bana bugün bu şansı tanıyan değerli Pro Business e, team liderlerimize, yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir günde bir konu edindik. Bana bir görev yüklendi.
Teşekkür ederim.
Elimden geldiği kadar sizin için araştırmaya, üretmeye ve bu noktada paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Buradaki inanın tek amacımız ekibimizin gelişmesi, ekibimizi büyütmek ve bu noktada herkesin kendi maddi özgürlüğünün beraberinde bu işlerde de bir profesyonelliğe adım atmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle kafasına takılan sorular olursa lütfen hiç kimse çekinmeden bana sosyal medya tarafından da olsun, şahsi WhatsApp hesaplarımdan da olsun bana ulaşabilir. Bu konudaki bütün liderlerime açık çek veriyorum. Muhakkak telefonunuza bir şekilde dönerim. Sizden rica ediyorum, bu konuda şeffaf olun. Lütfen ama lütfen bugünden itibaren kendi mevcut profillerinizi bu noktada araştırın. Teyit de edebilirsiniz. İnanın şu andaki Instagram'daki en çok dikkat eden noktalar bunlardı. Nacizane sizle paylaşmak istedim. Bugün değer katan buradaki tüm liderlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim Nurettin Liderim.